Merhaba, şimdi sizinle hep birlikte annemize bir kazıma çalışması yapacağız. Hazır mısınız? Hazırsanız o zaman hep birlikte başlayalım. Evet, şimdi bir kalp çiziyorum. Siyah bir kalp çizdim. Görebiliyorsunuz sanırım. Evet. Şimdi ben bu kalbi rengarenk boyayacağım. Birazcık pembe boyamak istiyorum. Evet, harika. Birazcık pembe. Birazcık turuncu boyamak istiyorum. Evet, birazcık turuncu. Birazcık turuncu boyadım. Birazcık mor boyamak istiyorum. Birazcık mor boyadım. Birazcık yeşil boyamak istiyorum. Evet, birazcık yeşil. Birazcık sarı boyamak istiyorum. Evet, birazcık sarı boyadım. Birazcık, birazcık da böyle pembe boyamak istiyorum. Evet, birazcık mavi boyamak istiyorum. Birazcık mavi boyadım. Birazcık da evet, kırmızı boyamak istiyorum. Şimdi beyaz gördüğüm yerleri dolduruyorum. Bazı yerler biraz beyaz kalmış. Boyanmamış. Hemen size de göstereceğim. Bakın, rengarenk bir kalp yap-, kalp yaptım. Şimdi bu kalbin her yerini, bütün renklerin üzerini simsiyah boyuyorum. Evet. Hepsini boyuyorum. Simsiyah. Simsiyah. Her yer siyah olana kadar boyuyorum. Evet, bakın işte oldu simsiyah. Şimdi bir kalem yardımıyla, bakın bir kalem yardımıyla buraya bir çiçek çizeceğim. Olmadı. Evet, ucu açık olmayan bir kalemle çizmem gerekiyor sanırım. Hmm. Evet, bununla daha güzel oldu. Bakın, tükenmezin ucu, ucuyla çiziyorum. Evet, bir yaprak çizdim. Ve buraya da annem için bir yazı yazıyorum.
Bakın. İşte böyle. Şimdi sizler bunu anneleriniz için yaparken ben de bunu sizler için yapacağım. Siz bunu annenize, annenize babanızla birlikte bir sürpriz olarak hazırlayabilirsiniz. Tuğba Taşdemir çocukları, sizi çok özledik. En kısa zamanda hep birlikte görüşmek üzere. Hoşçakalın. Etkinliklerin videosunu bana göndermeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.